Merhaba arkadaşlar, ben Efkan Güçlü. Bugün G T A Vice City serimizin ilk bölümünü çekeceğiz. İlk partını çekeceğiz. Ee, G T A Vice City'yi bitirdikten sonra G T A San Andreas'e başlamayı düşünüyorum. Ee, partlarım ilerledikçe facecam'imi koyacağım, merak etmeyin. Ee, şimdi yeni kariyer açtım. Benim önceden bir kayıtlı oyunum vardı ama o onu fazla ilerletmemiştim. Yeni bir kariyer açtım sizlerin de görmesi için.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Aradaki e, videoları geçiyorum arkadaşlar.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Sizin de onlara geç oynarken geçtiğinizi biliyorum, izlemediğinizi biliyorum.
I drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Sıkıcı oluyorlar çünkü. Evet, şimdi bir otel gibi bir mekana gideceğiz hatırladığım kadarıyla. Şu radyoyu da kapatalım. Dinlemeyi sevmiyorum. Evet, sola dönmemiz gerekiyor. Aslında ben bu kadar iyi kullanmam ya. Ne oldu bana?
Let's move it now.
Evet, burada şimdi oyunu kaydedeceğiz ve üst kattan görevimizi alacağız.
Where's the shopping center?
Evet, benim dediğim gibi önceden kayıtlı bir oyunum vardı ama fazla ilerlemiş değildi. Onu şimdi sildim. Üstüne bunu kaydettim. Evet, füze gibi yukarı çıktık. Eski bir dost. Hop, yönümüzü kaybettik. Evet, şu Doğan görünümlü, pardon ne Doğan'ı ya, Serçe görünümlü Murat yüz otuz biri alalım.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Polis peşimize takıldı.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Uuu.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is
Brother, beat the crap out of you, mate.
Radyosu kapanmıyor mu ya?
heading for Vice City. More updates soon.
R'ye basıyorum.
You morons can't drive.
Allah. Bir dakika. Evet, kapattım. G T A San Andreas'tan alışmışım. Mouse'u çevirmeye çalışıyorum.
How you figure that work?
Evet, hatırladığım kadarıyla şimdi albayın kızını almaya gideceğiz. Oradan bir kulüp gibi bir yere götürüyoruz. Ama ilk önce bir elbise alacağız. Polat Alemdar gibi olacağız. Evet, hemen gidelim elbiseye. Polis peşimden ayrılmış bu arada.
You messing my chill, man.
Önüme atlıyor salak ya. Rafaels. Rafael. Rafaeller ne ya?
Hmm, nice bike.
Nice bike. Evet, artık benim nice bike.
No, my bike!
Lan Allah belanı, dinlediğin şarkıya. Oha, önüne bak lan. Hıyar.
Come back here, tomato!
Evet, motosikleti şöyle park edelim. Woo, parti. Gel bakalım bebeğim. Motosikletim yok. Neyse. Bu arkadaşlar, bu benim bildiğim kadarıyla oyunun en hızlı arabası. Ee, Çitek.
Will you be working for my father?
Maybe.
Çite gibi bir şey, öyle bir şey.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Çite. Çitek her ne boksa.
Maybe.
Evet, polisi ezdik.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Polis peşimde ama yakalayacaklarını zannetmiyorum. Evet, götür, götürdük albayın kızını.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Uuu, iyi kıvırtıyor. Evet, görevimiz tamam. Şimdi L'ye doğru gidelim. Polis peşimden ayrılmış bu arada. Arkadaşlar haritaya bakmıyorum. Haberiniz olsun. Ezbere gidiyorum. Bütün yolları ezberimde. Arabam burada mı?
Yo, officer, be easy.
Evet.
I don't know nothing.
Kendi arabama biniyorum ve gidiyorum. Polisler, bana karışmayın. Şimdi korna neydi diyecektim. H G doğru.
I got you a mile away, man.
Uuu. Ortanda shift'miş, pardon. H, H değil. Baş harfi. Şşş. Evet, geldik. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar bana e, online oyunları falan önerebilirsiniz. Pixel online, ne bileyim. E, her türlü oyun oynarım. Indie oyunları falan. Oyun önerebilirsiniz. Online oyunları beraber oynayabiliriz. E, bana on, oyun önerdiğiniz sürece ben e, o önerdiğiniz oyunların serilerini de çekerim beğenirsem. E, Başka diyeceğim bir şey yok bu konu hakkında. Tekrar girelim çünkü ben bu aşçıyı arabayla eziyorum her zaman. Ezemedim.
Hey, what you looking at?
Hey, what you looking at?
Better start talking. Hey, make me, you prick.
I'll beat the life out of you.
Hey. Tekmelerimi yedin mi sen benim dostum? Pezevenk.
This way.
This way. Allah. Ters yöne gittik. Arabanın nerede olduğunu biliyorum pislik. Bu adam bizim arkadaşımız sözde. Atladı be pezevenk. Uçalım.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Bu araba çok büyük ya.
The local gun shop's a couple of blocks away.
Bilmiyorum, makas atamayız. Baksanıza hiç, hiç kaymıyor bile.
And if you're listening out there, Siobhan, you best let old lady killer out of the doghouse.
Aralardan zor geçiyorum valla. Radyoyu kapat. Silahçıya gidiyoruz. Oo. Kapı kırıldı. Bir şey olmaz dostum. Sen de para bol yaptırırsın. Lan bu ne yapıyor ya? Lan koskoca yol var. Yolun kenarındaki şeylere vuruyorum.
An idiota.
Evet tamam hadi. Geç şuraları. Sinir oluyorum. Uf, hadi ya. Ha, tamam. Oo, niye bu kadar kastı? Evet düzeldi.
¡Qué tragedia!
Şu an niye kasıyor anlamış değilim arkadaşlar. Biraz sonra düzeleceğini ümit ediyorum. Allah. Bir dakika ya. Düzeldi herhalde. Evet. Geldik.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Evet arkadaşlar, ilk görevimizi tamamladık. İkinci görev için araba bakıyorum. Evet, in aşağı sen.
You don't mind if I borrow this?
Sen al işte ya. Boxer'lı araba tutuyor adam. Önüme çıkmayın. Acımam. Wow. İyi döndüm.
Burada araba var şimdi. Çocuk dışarıdan alıyor. Şöyle park edeyim. Telefonum çalıyor.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Ben Leo değilim pislik. O aşçı göbekli piç orospu çocuğu öldü.
You gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Arkadaşlar ben e, oyunları nasıl oynuyorsam öyle oynayacağım.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Yani küfür edebiliyorum arada.
Screw you, man.
E, buna özen gö- göstereceğim ama tabii ki de arada oyunları zevkini almak için küfür etmek gerekiyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet, bu adamı ezdi ve biz onun çekicini alıp şimdi hatırladığım kadarıyla iki adamın arabasını alıp e, pardon alıp demişim.
Dumb Florida moron.
İki tane adamın arabasını darmaduman ediyorduk.
Free barbecue and pinball for
Şimdi ben bu arabanın da tekerlekleri almışım ya. Şeye bakın çok açık o. Şarkıyı da kapat. Evet, ilk kurbanımıza doğru diyelim gidiyoruz. Wow, araba hiç kaymıyor neredeyse. Çok güzel. What the driver? Geldik.
Hey, Crazy McGee!
Hey Crazy McGreen. Evet, arabanı parçalayacağım pislik. Evet, çekiç nerede? Evet. O Mercedes'miş ya. Pezevenk arabası tam işte. Evet, kaportayı da uçurdum. Arka bagaj kapağını da uçuracağım. Evet. Ön camı uçurdum zaten.
I can't believe this is happening! Giorgio sends his regards.
Vakati abi. Bu adamın bağırışını hayranım ya. Çekiç elimde kalsın da sonra çıkarmak için uğraşmayayım. Evet, diğer kurbana doğru yola çıktık. Bu arada arabanın ön... Evet, sadece plaka oynamış şu an, inanamıyorum. O kadar sert girdim. Her gün vuruyorum. Guru guru gubara. Zıptı çıktı zıptı çıktı.
Oo, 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 oo. Olmaz, olmaz, olmaz. <laughs> Yalnız arka kapı nasıl kapandı ya ben ellemeden? Ha, açıkmış hala. Kapanmıyor. Çarpıyor sadece. Şu an çok dengesiz sürüyorum, farkındayım. Arabayı haşet ettim resmen. Aradan geçeceğim. Yeah. Fuck. Geldik. Hey pislik, buraya gel. Pezevenk. Hey. Sen kimin arkadaşına artistlik yapıyorsun? Şimdi senin arabanı dağıtacağım.
Hey man, my car! Leave my damn car alone, man!
My car, my car deyip durma. Biliyoruz senin araban olduğunu. Dağıtacağım ama.
Yo, man, I still got payments to make on this!
Pislik, canın cehenneme. Amına koyayım.
Oh, please, God!
Doğurdu.
Someone help me!
Don't make me run.
Remember Giorgio?
Siktir git şuradan ya.
Remember he's innocent?
Evet, şu dağıttığım arabayı almak istiyorum şu an. Evet arkadaşlar, ben burada part biri bitireceğim.
Prison costs down. They ain't by magic or cooking the books.
Part biri e, izleyenlere iyi seyirler diliyorum şimdiden.
Upscale, state-of-the-art, top-notch condominium development.
Part ikiyi yakın zamanda YouTube kanalıma yine atacağım.
A short drive out of town on some pristine wetland, away from the noise and uninvited diversity of the city.
Part bir e, benim için ve herkes için hayırlı olsun e, diyorum.
And when you buy into that dream that is Shady Acres, not only do you get a luxurious five thousand square foot condo with underground parking for your newly acquired sports car, but there's also a jacuzzi.
Biraz saçmalamış olabilirim şu an. E, heyecanıma sayın, ilk videom, ilk serim. E, bana oyunlar öne-, önerebilirsiniz arkadaşlar. Önerdiğiniz oyunları beraber de oynayabiliriz. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.